Evet ama yapma bak bir daha onu. Sen bakmasana. Sen de bakma. Bakıyorsun. Evet, önümüz Ramazan. Bu süreçte umarım hepimizin maneviyatla dolacağı, birlik ve beraberliğin öne çıkacağı, hava koşullarının bu süreçte yardımcı olacağı ve tabii ki iştah metabolizmanızın da size yardımcı olacağı kolaylıkla geçecek bir ay olur umarım. Bu süreçte beslenme anlamında sahur menüleri, iftar menüleri ve bu dönemde yapmanız gerekenler hakkında size destek olacak videolar paylaşacağız. İlk olarak sahurla bir başlayalım istedim. Sahuru beslenmemize göre nasıl yönetebiliriz? Neleri yemek daha iyi, neleri yememek daha iyi? Bugün bunları konuşacağız. Peki sahur beslenmesini neye göre yönetmeliyiz? Aslında minik detaylar gibi görünse de birleştiğinde şahane bir sahur beslenmesi yaratabileceğiniz bazı dikkat edilmesi gereken maddeler var. Bunlardan ilki protein içeriği yüksek beslenme. Hepimizin de bildiği gibi aslında tokluğu sağlayan besin ögesi proteindir. Dolayısıyla proteini de yumurta olur, süt olur, peynir olur. Bunları zaten başka videolarda detaylıca konuşacağız. Bu tarz hayvansal ya da bitkisel protein kaynaklarından kesinlikle eksik etmememiz gerekiyor. Bir diğeri sıvı ve elektrolit dengesi. Biliyorsunuz ki uzun süreli açlık var. Umarım hava yol, hava koşulları da işimize yarar ve çok fazla terlemeyle su kaybetmeyiz, susamayız bu süreçte. Ama bunun da ötesinde havalar kötü bile olsa siz sıvı içeriği, su içeriği yüksek sebze ve meyvelerden yararlanarak aslında bu süreci güzelce yönetebilirsiniz. Dolayısıyla sıvı ve elektrolit dengenizi ayarlayacak besinler tercih etmemiz lazım. Bir diğeri kabızlık. Uzun süreli açlığın bize bir getirisi, olumsuz bir getirisi maalesef kabızlık olacaktır. Kabızlığı önlemenin yolu vücuttaki sıvı dengesini tutmak, yani aslında çok su içmek ama bu sürede su içmeyeceğimiz için bunun başlangıcını hem güzel bir suyla sahuru kapatmak hem de dediğim gibi sıvı içeriği yüksek besinler seçmek olacaktır. Bir diğeri de yüksek posalı beslenme. Posanın aslında iki avantajı olacak bize. Hatta üç avantajı olacak. Bir tanesi kabızlığı önlemek olacak, bir tanesi tokluk süresini arttırmak olacak, bir tanesi de kan şekerinizi dengelemek olacak. Çünkü sahur beslenmesinde önemsemeniz gerekenlerden bir tanesi de kan şekeri dengesi. Peki bu kan şekeri dengesini sadece posayla mı yönetebiliriz? Hayır. Alacağınız karbonhidratın basit karbonhidrattan ziyade kompleks olması önemli. Bunları hep önceki videolarımda anlattığım için artık kısa geçiyorum. İzlediğinizi ve bildiğinizi düşünüyorum. Peki bu karbonhidratın sadece kompleks olması yeter mi? Yetmez.
Aynı zamanda ya proteinle ya da yağla ya da her ikisiyle de kombine bir şekilde, yani seyreltilmiş bir şekilde bu karbonhidratı alalım ki kan şekerimiz dengeli yükselsin. Bu da oldukça önemli. Evet, girişi sahurdaki genel önemsenmesi gereken maddelerle yapmak istedim. Zaten bu süreçte bol bol beni anlatacağım konu sizin de dinleyeceğiniz şeyler olacak. Bunları zaten menülerle bol bol detaylandıracağım ve sunacağımız menülerin içinde de sıklıkla neden o besinleri kombine ettiğimi ve ne işe yaradığını anlatacağım. Şimdilik bu videomuz böyle kalsın. Diğerlerinde daha detaylı bir şekilde konuşuruz.